Merhaba. Çanakkale ili Ayvacık ilçesi Gülpınar köyünde bulunan 373 ada 3 nolu parselin tanıtımını yapıyorum. Burası Gülpınar Köyü içerisinde köy içi imarlı bir parsel ve burası deniz manzaralı bir parsel. Deniz hemen gördüğünüz gibi karşıda Ege Denizi. Şu an elimle gösterdiğim sınır yol boyu uzanıyor. Oradan ara sokaktan aşağı iniyor ve karşıda görünen evin bulunduğu duvar alt sınır olmak üzere 727 metrekare, uzunluğu 30 metre, eni 23 metre olan dikdörtgen şeklinde bir imarlı arsa, köy içi imarlı arsa. Şu anda bu arsanın içerisinde gördüğünüz gibi nar ağacı var. Büyük yetişkin bir çam ağacı var. Bir adet zeytin ağacı, meşe ağacı ve birçok sayıda badem ağacı, incir ağaçları bulunmakta. Yaklaşık 30-35 kadar ağaç var bu arsanın içerisinde. Şu anda üst sınırdan, yoldan devam ediyoruz. Buraya yapılacak bir ev ikinci kattan çok net denizi görecek bir konumda. Hemen bitişiğinde gördüğünüz gibi bir taş ev yapılmış komşu parsele. Yan tarafında yine başka evlerin yapıldığını görüyorsunuz. Güzel evler. Arka sokağa da yine deniz manzaralı evler var. Şuradan yan yoldan, burası da resmi kadastral yol. Burası köşe parsel gibi. Bakın hala deniz manzarası çok net. 727 metrekare köy içi imarlı. İçine büyük bir ev yapabilirsiniz. İki katlı. Şu an arsanın içerisindeyiz. Badem ağaçları. Gördüğünüz gibi. Evet, büyük bir çam ağacı.
Horoz seslerini duyuyorsunuz. Huzur verici bir ortam, sessizlik. Bahçesi güzel. Bakın buradan da bahçenin içerisinden de yine deniz manzarası yerde durdum halde bakın bu şekilde gözüküyor. Burada yapılacak bir evin ikinci katından da çok net terasından ve ikinci katından deniz manzarası olacak ve kot farkından dolayı da asla manzarası kapanmayacak durumda. Evet, yine badem ağacı. Burada incir ağacını görüyorsunuz. Çam ağacı. Bir tane zeytin ağacı, o da bu. Yine incir ağacı bu arsanın içerisinde. Diğer farklı ağaç türleri. Şurada bir 10 metre ileride tel örgü var. Yukarıya doğru uzanıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz büyük bir 727 metrekare köy içi imarlı arsamız bu şekilde. Fiyatı ve detaylı bilgileri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca beni arayabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Buraya alacak kişiyi hayırlı olsun şimdiden. Hepinize iyi günler.